iki bin iki diye atam. Efendim demedim. Ne var dedim zaten.
Ne yapıyorsun oğlum? Hile mi oğlum bu? Ha, pardon ben o sağ altı görmemişim. Ha. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Sağ alta bak. Sağ alta bak. <laughs>
Hile mi oğlum bu? Ha, pardon ben o sağ altı görmemişim.
Ne yazdı? Bir dakika. Aga hileymiş, YouTube'da kanalı var. Hile satılır yazıyor. Hesap Muho Valve. Merak ettim lan, bakacağım. Muho Valve. Ez Volo Chat platform. Bu o mu acaba lan harbiden? He? Bence o yani. Kesin o bence abi. Çünkü Valve comeback yazıyor. Nick aynı olmak zorunda değil. Değişmiştir. Hesap kasıp satıyordur abi. Beleş reklam mı? Bekle şimdi.
He was A main before.
<laughs> Ne yapıyor buna kim Batı'ya bak.
He was A main before.
Under, under.
Under.
Evet, sikeyim anasını götünden bunu. Taşak geçti oğlum. Taşak geçti adam benden.
He was A main before.
<laughs>
Under.
Ya sikeyim anasını götünden bunu. Taşak geçti oğlum. Taşak geçti adam benden. Wall here.
Full tilt.
Okay.
Videoya devam edelim bakalım.
Yine ananı sikeyim ya. Elimi döndüremedim beyler. Mouse'a dönmedi elim ama. Oğlum böyle alınca oluyor da o tarafa götürünce niye olmuyor amına koyayım?
<laughs>
Oğlum drone'u lan oğlum ya. Du drone'dan kaçıyordum bak bizimki oğlum sizin ben
Tamam, Adral'a çekeceğiz dur.
Can you not die?
drone kıracağınız amına koyayım ya.
Bak Batu'nun şu oyuna çok, huyuna çok tiltim. Hiçbir zaman drone kırmaz. Hep başkası drone'u, hep başkası oku kıracak. Batu yayın izliyorsan senin amına koyayım. Kendin kır artık. Amcık bir sike yara. Drone kır, ok kır.
Oğlum bu Burcu var ya beni kopartıyor ya.
City close. Oğlum çekiliş bitti yazmayın sayın aboneler. V P bitti. Finish. Sayın aboneler. Siz yapmayın. Abonesiniz bak. Sayın aboneler diyorum bak sayın. Anladın mı? Sayın kelimesini kullanıyorum. Çekiliş bitti. Hızlı çektim. Sen yaz Sami. Sana serbest oğlum. Biner lira kazandık kanka. Temiz. Şş. Geçen hafta kaybetmiştik, üzgündük ama Sami. Hafta yine inşallah alacağım seni kanka. Rahat ol. Ferit almıyor seni zaten. Salaktan alacağım ben seni. Hüso'yu kakaladık, Batu'yu kaptık zaten. <laughs> Bunun video yarım kaldı.
Senin o ananı götünden sikeyim ya. Katoba üç T L
Bak şunu baştan söylüyorum. Bak dinleyin. Bir daha beni hiç bu konuda eleştirmenizi istemiyorum. Çok fazla Valorant videosu geliyor. Çok fazla. Herkes yaptığı şey yaptığı böyle üç dakikalık on dakikalık videolar izliyor. Atıyor. Çoğunu izlemeyeceğim. Chat'le paylaşırım. Ama açıp beş dakika onun editi bunun editi izlemeyeceğim. Çok fazla geliyor. Ben başka videolar izlemek istiyorum. Komik videolar izlemek istiyorum. Hani olayla alakasız videolar izlemek istiyorum. Sürekli edit videoları geliyor. Zaten Valorant oynuyorum, anladın mı? Komik anlara okey. Ama böyle on dakikalık, beş dakikalık o vuruşumu izle, bu vuruşumu izle izlemeyeceğim. Yani izlemem için atıyorsanız para atmayın diye şimdiden söylüyorum size, anladın mı? Paranız boşa gitmesin bana izletmek istiyorsanız. Ama diyorsan ki göster chat'e paylaş, atarım. Sıkıntı yok onda yani.
daha yol yollamış.
Çalmadım.
İsmim Legoo olsa utanır mıydın?
Cypher ne yapıyor bu arada bilmiyorum ama ben yani
Utanırdım tabii oğlum.
Ya
al ağlama.
Ha.
Başından itibaren hep yardımcı oluyordun. Açıyordun ama çok fazla talep gelmeye başladı. O yüzden haklısın. Evet, yetişemiyorum artık yani. Herkes videomu izle, şunu yap bunu yap. Yetişemiyorum yani. Ben de sıkılıyorum. Hani yayın eğlenceli olmuyor. Zaten oynarken izliyorsun beni. Oturuyoruz, adamın vuruşlarını izliyoruz böyle sadece. Öyle vurmuş, böyle vurmuş. Çoğu platali alıyor, şey alıyor. Çoğunuz istemiyorsunuz zaten. İzleyenler de bunu izlemek istemiyor. Böyle de bir şey var yani.
Çıldıracağım şimdi. Şu orospu çocuğuna niye bir daha ölüyorum oğlum? Bu orospu çocuğuna... Bu orospunun oğluna niye bir daha ölüyorum? Anasını siktiğimin çocuğu ya.
Toplantının ne olduğunu iki üç ay sonra ya da olay bittiğinde açıklayacağız. Olumlu bir şey toplantı.
Semih'i takımdan attık amına.
<laughs>
<laughs> Olumlu bir şey. <laughs> Çok iyiymiş ya.
Toplantının ne olduğunu iki üç ay sonra ya da olay bittiğinde açıklayacağız. Olumlu bir şey toplantı.
Semih'i takımdan attık amına.
<laughs>
Tamam, Radiant Twitch Prime veriyormuş, bakacağım.
Espri yapayım oğlum. Atata ne demiş? Attır gelsin demiş amına koyayım. Nasıl ama?
<laughs> So funny.
Yer attı o ata ne demiş biliyor musun? Attım tut kafasını demiş.
So funny video ya. Batu'nun kanalı bu arada bu arkadaşlar. Kendi resmi kanalı. dört bin abonesi olmuş. Selamlar, ben Batuhan Rus Z Malgaç. yirmi bir yaşındayım. B B L bünyesinde oyuncuyum.